Orkun Kökçü zaten Beşiktaşlı.
Beşiktaş, Portekiz temsilcisi Benfica'dan transfer ettiği başarılı orta saha oyuncusu Orkun Kökçü için Tüpraş Stadyumunda taraftarlara açık imza töreni düzenledi. Tribünleri dolduran 20 binin üzerinde taraftarın önünde düzenlenen törende milli oyuncu kendini bir yıllığı kiralık, toplam 5 yıllığına siyah beyazlı renklere bağlayan imzayı attı. Orkun imza törenine kendisi gibi futbolcu olan Ozan Kökçü'nün de aralarında bulunduğu aile bireyleriyle geldi. Başkan Serdal Adalı'nın yanı sıra Beşiktaş Yönetim Kurulu üyeleri de törende hazır bulundu. Beşiktaş forması giyecek olmaktan dolayı son derece mutlu olduğunu aktaran 24 yaşındaki orta saha oyuncusu konuşmalarına Beşiktaş taraftarına ithafen sevgili ailem sözleriyle başladı.
Sevgili ailem, dün uçaktan inerken heyecanlı olduğumu söylemiştim. Ama şimdi burada ya daha da heyecanlandım. İnanamıyorum. Sizlere teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Başta başkanımız olmak üzere yönetim kurulu üyeleri, ailem, herkese teşekkür etmek istiyorum. Bu transfere destek oldular. Bu transferi gerçekleştirebildik. İnanın dünyadaki en mutlu insan benim şu an.
Orkun Kökçü konuşmalarının ardından kendisini 5 yıllığına siyah beyazlı kulübe bağlayan resmi sözleşmeye imza attı.
İmzasını atıyor. Ve Orkun Kökçü Beşiktaş'ta. Beşiktaş Orkun Kökçü'de.
Yıldız isim imzanın ardından Tüpraş Stadyumunu dolduran yaklaşık 20 bin siyah beyazlı taraftara üçlü çektirdi. O tarihi anlarsa kameralara işte böyle yansıdı.
Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı da imza töreninde hiç kimsenin aklının ucundan geçmeyecek futbolcuları alırız getiririz sözünü yerine getiriyoruz diyerek açıklamalarda bulundu.
Hepinizin bildiği gibi birçok kez Beşiktaş forması dünyanın en iyi oyuncuları tarafından temsil edilmeye layıktır demiştik. Bizimle aynı hedeflere inanan, aynı başarılara ulaşmak isteyen oyuncularla kadromuzu oluşturacağız diye söylemiştik. İşte hiç kimsenin aklının ucundan geçmeyecek futbolcuları gidip alıp geliriz sözümüzün gereğini yerine getiriyoruz. Orkun'un Beşiktaş formasını ilk giyişi değil. Orkun bu formayı çocukluğundan beri hep üzerinde taşıdı. Orkun sahada terinin son damlasına kadar mücadele eden, asla vazgeçmeyen, hırslı yapısıyla oluşturmak istediğimiz takımın bir simgesi olacaktır.